Kolay gelsin.
Merhabalar Azra Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Şimdi ben şöyle bir hızlı girip çıkayım dedim. Çocuğumun ihtiyaçları için geldim. Hemen çıkmaya çalışacağım AVM'den.
Evet, malum biliyorsunuz koronavirüsü.
Evet.
Siz nasıl korunuyorsunuz, neler yapıyorsunuz, bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz?
Yani genelde önerileri yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında başka ne yapabiliriz? <laughs> O yüzden AVM kalabalık yerlerde çok fazla bulunmamak gerekiyor. İhtiyacımı alıp hemen gideceğim. O yüzden biraz acelem var.
Peki. Teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin sizlere.
Sağ olun. İyi günler.